Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Hepinize günaydınlar. Nasılsınız, iyi miyiz? Güzel bir güne inşallah başlayacağız. Piyasamız yemyeşile doğru dönüyor. Hep beraber bakalım. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarınıza paylaşırsanız, like atarsanız seviniriz. Daha geniş kitleye ulaşalım ki daha çok insanlar, daha çok arkadaşlar, daha çok eş ve dostlarımız bu konuda bu fikirlerden faydalansın. Ee, bilgisi olmayanlar bilgi sahibi olsun. Olanlar da en azından tazelemiş olur ve e, herkesin kendi yararına olur. Biz bunlarda yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Videolarımızı izlemeniz, beğenmeniz kendinize yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Bunu da burada belirtelim. Ve bugün hafta sonu yönlerimiz nasıl? Piyasa nereye gidiyor? Dominans yükseliyor mu, düşüyor mu? Bitcoin'de son durum. Bunları teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Acelemiz yok. Dominansta küçük çapta bir yükseliş var arkadaşlar yine. Gördüğünüz gibi yeşil durumda. Ama e, korkutucu bir yükseliş yok şu anda. kırk beş elli bir seviyelerindeyiz. Dominansımız bu. Öyleyse Bitcoin grafiğimize geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de gördüğünüz gibi bir tane şuradan on beş dakikalık grafiğimizde bir düşüş trendimiz var. Bunu biz saatliğe dönüştürelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada da trendimiz geçerli. Peki desteğimiz neresi arkadaşlar burada? Desteğimizde şu anda şuradaki desteğimiz var. Yani elli beş yedi yüzler. Fiyatımız şu an nerede? elli beş dokuz yüz seviyelerinde. Bitcoin'deki fiyatımız elli beş bin dokuz yüz dolar seviyelerinde. Geri çekilebilir mi arkadaşlar? Bu piyasada her an her şey olabilir. Daha geri çekilmesi durumunda elli dört bin dokuz yüzler görünüyor arkadaşlar. Eğer elli dört bin dokuz yüzün altına tekrar kendini sarkarsa işte o zaman altcoin'lerde tekrar düşüş başlayabilir. Ama şu anda bazı altcoin'lerde güzel yükselişler geliyor arkadaşlar. Bunları inceleyeceğiz beraber zaten. Peki Bitcoin'in pozisyonu bu. Bitcoin'de Saatlik grafiğimizde e, yatay bir seyir görüyoruz arkadaşlar. Bunu şurada gördüğünüz gibi Tobo formasyonunu gerçekleştirmiş. Boyun, sol omuz, baş, sağ omuz şeklinde Tobo formasyonunu gerçekleştirmiş. Burada kırılım var. Gördüğünüz gibi kırılımı yaptıktan sonra yönünü yukarıya doğru atmış arkadaşlar. Gördüğünüz şeklinde bu. Burada stop loss'u olanlar e, devam etmiştir şeklinde söyleyebiliriz. Peki gördüğünüz gibi düşüş trendimiz şu anda mevcut Bitcoin'de. Bulut grafiğimiz ne diyor? Yani Ichimoku Kinko Hyo endeksi, yani biz kısaca buna Türkçe olarak bulut grafiğimiz diyebiliriz. Şöyle biraz büyütürsek arkadaşlar, bulut grafiğimizde gördüğünüz gibi hareketli mumlar, yani fiyat hareketleri mumun içinde seyrettiği sürece e, burada aşağı ya da yukarı yönlü hareketin başlayabileceğini söylememiz zor. Neden? Çünkü burada her an bir tarafa karar veriyor arkadaşlar. Eğer yukarı yönlü, bakınız şurada kırmızı mum, şey kırmızı çizgi mavi çizgiyi aşağı yönlü kestiğinden bir düşüş trendine girmiştir. Ve şu düşüşü gerçekleştirmiştir arkadaşlar. Tekrar gördüğünüz gibi yukarı küçük bir hareketin ardından tekrar yine düşüş devam etmiştir. Yani diğerlerine yirmi altı bar gerisindeki hareketine ya da yirmi altı bar ilerisindekine ya da dokuz bar gerideki harekete bakmanın bir anlamı yok çünkü bulutun içinde olduğu sürece. Burada biz yükseliş trendi var diyemeyiz arkadaşlar. Düşüş trendimiz Bitcoin için şu anda devam ediyor bu grafiğe göre. Peki Ethereum'da durum ne alemde? Bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Ethereum'un pozisyonu nasıl? Grafiğimizden çıkalım. Ethereum'da da arkadaşlar bir düşüş trendimiz oluşuyor. Yükselen trend gördüğünüz gibi kırılmış pozisyon var burada. Hemen bir trend çizgimizi çizersek gördüğünüz gibi dipleri birleştirdik Ethereum için. Ethereum'da da omuz, baş, omuz formasyonları devam ediyor.
Ve kırılmalar da var. Buradaki formasyonda henüz kendini tamamlamış değil. Ee, yön aşağıya, yukarı doğru çıkan, yükselen trend çizgimizi kırmış durumda Ethereum. Peki bunun için biz Ethereum'da yükseliş var diyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Ethereum'da bir düzeltme olacaktır. Destek seviyemize bakacak olursak şurada bizim şu anda bir güçlü desteğimiz vardır arkadaşlar. Yani üç bin dört yüz dolar seviyesi şu anda bir güçlü desteğimiz. Peki bu desteğimizi faraza kırma durumunda aşağı yönlü hareketi nereye gelir arkadaşlar? Şuraya kadar inme potansiyeli vardır. O da üç bin üç yüz dolarlar. Bunun haricinde bize Ichimoku Kinoko Hyo yani e, Ichimoku bulutu ne söylemek ister ne, ya da ne söyler? Şuradaki destek dirençleri kaldırırsak zaten bize bulut grafiğimizde bulunan bazı çizgiler destek ve direnç görevi görüyor arkadaşlar. Bakınız, kırmızı mavi çizgilerimiz, şurada kırmızı çizgimiz destek görevi görmüş. Gördüğünüz gibi şurada mavi çizgimiz direnç görevi görmüş. Hala şurada direnç görüyor. Gördüğünüz gibi kırmızı, kırmızı burada ne yapmış arkadaşlar? Maviyi aşağıya doğru kestiğinden bir düşüş trendi olduğunu bize söylüyor. Bunun yirmi altı bar gerisindeki, yani şurada bir e, gölge görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çizelim bakın. Gölgenin bitimi şurası, başlangıcı şurası. Şurada bir pozisyon görüyorsunuz. Yani yirmi altı bar gerisi sağdan sola doğru başladığımızda gördüğünüz gibi oradan gelen çizginin bitimi de şurası. Görüyorsunuz değil mi? Onun yönü de aşağıya. O zaman bizde Ethereum için bir yükselme potansiyeli var diyemiyoruz. Şu anda düşüş trendinde, bulutun da içine girmiş. Burada bir müddet yatay seyredip tekrar bir yön belirleyecektir. Gördüğünüz gibi. Peki Ethereum'da satış var mı arkadaşlar? Hemen şuraya bakalım. Satış durumu nasıl? Evet, aşağıda kırmızıları görüyoruz. Yani şurayı görüyoruz. Şuradaki pozisyonumuz satış pozisyonuna girdiğini bize gösteriyor. Yani şurası. Gördüğünüz gibi satış durumunda. Yani yön aşağıya Ethereum'da.
VeChain'e bakmak istiyorum arkadaşlar. VeChain'deki pozisyonumuz hangi durumda? Burada VeChain'de bir yükseliş hareketimiz başlıyor. Yükseliş trendimiz başlıyor. Neye göre söylüyoruz? Ichimoku Kino Hyo bulutuna göre söylüyoruz. Peki burada arkadaşlar bakınız, e, şuradan gösterecek olursak Tenkan-sen yani mavi bulut, pardon kırmızı bulut, Kijun-sen mavi bulut. Yani ben bunları e, Japonca kelimeleri kullanmadan direkt mavi kırmızı diye geçiyorum arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şurası Tenkan-sen bize yükselişi gösteriyor arkadaşlar. Yani şöyle kalınlaştıralım yükselişi. Buradan daha rahat görebiliriz. Gördüğünüz gibi kırmızı yükselişi gösteriyor. Kalınlaştırdık. Bu bize yükselişi gösteriyor. Maviden ayrılıp kesiştiği nokta yükselen trendinin başladığı bir noktadır. yirmi altı bar gerisinde şu gölgenin bitiminde gördüğünüz gibi o da bulutun üzerinde ve yukarı yönlü olmasa bile hareket yukarı, şuradan yukarıda bir pozisyonu var. Tekrar düzeltmiş, tekrar yukarı yönlü olabileceğini bize göstere, gösteriyor. Peki e, dedik ya mavi çizgi yirmi altı var. O zaman kırmızı çizgide şurası arkadaşlar dokuz bar geriden bir kesişme var bakınız. Şurada bize yükseliş trendi olduğunu gösteriyor. Öyleyse yirmi altı bar ilerisindeki bulutumuz da rengi yeşil. Bakınız üstteki çizgi yeşil. Onu da e, şöyle kalınlaştırırsak daha rahat bir şekilde göreceğimizi e, ümit ediyorum. Şurada gördüğünüz gibi e, bulutun rengi yeşil ve pozisyonu e, görülebilir durumda. Şuradan kalınlaştıralım. Kırmızı oldu. Gördüğünüz gibi aşağısı üstü de yeşildir. Onu da kalınlaştırabiliriz arkadaşlar. Şuradan yeşili de kalınlaştıralım. Evet. Şimdi bunların hepsini tek tek kalınlaştırmayalım arkadaşlar. Bir kırmızıları kalınlaştırdık. Bize çizelgemizde yön verirler. Dedim ya, kırmızıyla yeşilin, şey mavinin kesiştiği pozisyon kırmızı yukarı doğru keserse yükseliş. Aşağıya kestiğinde düşüş trendi oluyor arkadaşlar. Bunu aynı zamanda dedim ya, tekrar destek direnç çizmeye gerek yok. Bu çizgiler aynı zamanda destek ve direnç görevi de görüyor arkadaşlar.
Devamında gördüğünüz gibi yeşil, kırmızı aşağıda, kırmızı yukarıda olsa düşen trend diyecektim. Bakınız kırmızı da aşağıda, yeşil yukarıda. İleride grafikte bakınız, bakınız burada kırmızı yukarıda, şu kırmızı, şurada bir düşen trend var. Yani satış da yok arkadaşlar. Alım pozisyonunda gördüğünüz gibi VeChain yükseliş trendi içindedir. Bu bir saatlik grafiğimizde bize bunu gösteriyor. Peki bu da güzel. Bundan sonra neye geçelim arkadaşlar? Doge'ye geçelim. Fazla zamanınızı almadan. Bakın arkadaşlar, az önceki pozisyonun tersi. Doge'de ne var? Doge'de e, dünden beri olan bir düşüş dalgası sanki devam edecekmiş gibi görünse de şurada e, bulutumuzun içinde gördüğünüz gibi henüz karar verme aşamasında. Buna biz düşüş trendi var diyemiyoruz. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi şurada zaten düşüş trendi vardı. Bakınız şurada kırmızı maviyi aşağıya doğru kesmiş ve düşen trend bakınız ta şuraya kadar sıfır elli bir dolarlara kadar çekilmiş. E buradan ne yapmış? Tekrar kırmızı mavi paralele dönerek bulutun içine tekrar at-, atmış kendini. Burada bir aşağı yukarı tekrar bir yön belirleyecektir kendine. Buradaki çizgimizde kırmızı düz yatay olarak gidiyor. Ne aşağıya ne de yukarıya. Pozisyonumuz şu anda karar verme aşamasında. Yani bu formasyonun bu şeklinde biz yükseliyor ya da düşüyor diyemiyoruz arkadaşlar Doge için. Doge için yatay bir seyir devam ediyor. Bir saat sonra, iki saat sonra ha, trend değişebilir, yükselir. Çünkü saatlik bu grafiğimiz bir saat sonra değişebilir trend. Şu an anlık pozisyonda çıkıyor diyemiyoruz Doge için. Ee, düşüyor da diyemiyoruz. Her an yukarıya da aşağı yönlü bir karar verecektir. Burada pozisyon onu gösteriyor bize. Satışlar küçük çaplı var. Alış şu anda yok. Hacim devam ediyor. Ama dediğim gibi Doge'deki pozisyonumuz bu. Gelelim BitTorrent arkadaşlar. Bakınız BitTorrent'te grafik aynı gibi aynı gibi piyasaya çıktı. Şurada gördüğümüz gibi çok güzel bir alış mumumuz var arkadaşlar. Hacim yükseliyor. Gördüğünüz gibi. E, öyleyse burada yükseliş var mı diyebilmemiz için nereye bakıyorduk arkadaşlar?
Kırmızı ile mavinin kesiştiği yerden kırmızının yönüne bakıyoruz. Şurada kesişerek bize bir al fırsatı vermiş arkadaşlar. Yön yukarıya doğru devam ediyor. Kırmızı ayrılmış bakınız maviden. Maviden kırmızı ayrılmış. O zaman kırmızının dokuz bar gerisindeki şunu göstereyim arkadaşlar. Niye dokuz bar diyorum da yirmi altı bar demiyorum buraya. Bakınız arkadaşlar, o şuradan geliyor. Şurada girdilerde yükselen kırmızı çizgi dokuz bar. dokuz günlük. Şu yirmi altı bar. Burası yirmi altı bar. Yani yirmi altı bar ilerisi, yirmi altı bar gerisi, o buradan geliyor arkadaşlar. Kırmızı dokuz bar. Zaten burada bir gölge var gördüğünüz gibi. Burası da yirmi altı bar. Burası yukarıda. E bu kırmızı da yukarı dönmüş yükseliş. E, devamındaki bakın kırmızı aşağıda, yeşil yukarıda. O da tamam. Değil mi? Yani gördüğünüz gibi şurayı silersek daha rahat görürüz. O da tamam. Öyleyse arkadaşlar bunda biz bir de bulutumuz kalınlaşarak devam ediyor gördüğünüz gibi. BitTorrent'te yükseliş devam ediyor arkadaşlar. BitTorrent'in yükselişi devam. Eğer BitTorrent, BitTorrent bu geceyi kapanışı sıfır nokta sıfır doksan beş üzerinde kapatırsa BitTorrent'te hedef sıfır nokta sıfır on beş dolarlara kadar devam edebilir. Güzel bir yükseliş gelebilir BitTorrent'ten. Bunu da söyleyeyim. Zaten dün BitTorrent videosu çektim bu e, grafiği gördükten sonra. Dedim arkadaşlar BitTorrent'te her an e, hareketlenmeler var. Her an yükselebilir dedik. Dün yine yüzde on iki on üçe kadar yükseldi. Bugün bir yüzde onluk yükselişi aşağı yukarı daha var. Daha da gidebilir BitTorrent VeChain ile birlikte. Evet. Bunları da söyledikten sonra bir de Tron'u inceleyelim arkadaşlar. Tron'da da gördüğünüz gibi aynen BitTorrent gibi çok güzel bir grafik var. Tron maşallahı var. Hiç satış yok. Komple alış. Ee, şuraya bakalım arkadaşlar. Bakınız da şurada başlamış. Mavi ile kırmızının kesiştiği nokta yön yukarıya doğru gidiyor kırmızı. yirmi altı bar gerisindeki yön de yukarıda. Peki yirmi altı bar sonramızdaki bulutun durumu ne? Kalınlaşarak üstü yeşil devam ediyor. Aşağıda olsa bakınız şurada e, e, mor bir renge dönüşüyor. Ama burada yeşil renk arkadaşlar. E, iç rengini söylüyorum bulutun. Burada düşüş, burada yükseliş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki şeyin devamını kırmızı şurada. Bakınız şurada kırmızı.
Tekrar yukarıya yönünü belirtiyor. Tron'un da saatlik grafiği böyle arkadaşlar. Pozisyonu gayet hoş ve güzel, trendimiz yükselişin içinde. Ha, nereye gider? Ne yapar? Ben şu anda onu bir tahmin olarak söyleyemeyeceğim arkadaşlar bu grafikte. Onu söyleyebilmemiz için daha ee, ne yapmamız lazım? Şöyle şurayı saklayıp onun bir günlük grafiğine bakmamız lazım. Arkadaşlar pozisyon gördüğünüz gibi gayet hoş. İlk etapta geleceği yer, şurayı şöyle aşağıya alırsak şuralar gördüğü yer gelir. En yüksek sıfır nokta on yedi dolarlar. Şu anda sıfır nokta on beş dolarlar arkadaşlar. sıfır nokta on yedi dolarlara gelebilir. Bakınız günlük grafiğinde de gördüğünüz gibi güzel bir formasyon var arkadaşlar. Yükselen trend aynen burada da devam ediyor. Gördüğünüz gibi pozisyonda çizmemiz gerekebilir diyeceğim ama o zaman karışacak. Şimdi gördüğünüz gibi pozisyonlar karışabilir. Peki hocam diyeceksiniz, hemen siz günlüğü açtınız Tron'da da günlükte de bu sefer bulutlu grafiğiniz tekrar geldi. Geldi. Bakınız. Kırmızının kırmızının mavi kestiği yer düşüş. Kırmızının mavi kestiği yerde buradan tekrar yükselişe geçmiş. Bu günlük. Yani her mum bir günlüğü gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareket var. Burada da maşallah ok gördüğünüz gibi bulutun içinden çıkmış. Yön yukarıya doğru günlük grafikte Tron'da. Yani Tron'da da grafik çok güzel duruyor arkadaşlar. Ve Holochain'in saatlik grafiğine bir bakacak olursak Holochain'de pozisyon ne alemde? Arkadaşlar Holochain'de Holochain'i olanlara şöyle güzel bir haber verebilirim. Holochain'de de güzel bir pozisyon var. Yükseliş başlıyor. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi mavi ile kırmızı birbirinden ayrılmış durumda. Bulut da kalınlaşarak yeşil duruma geçiyor. yirmi altı bar ilerideki bulutumuzun hareketi, yirmi altı bar gerideki şu çizgimizin yönü de yukarıya doğru, gördüğünüz gibi gayet hoş. Bulutun içinden kendini yukarıya sıyırmış durumda. Pozisyonumuz bu. Hacim küçük çapta bir satış olsa da yine de Holochain Hot'ta durum pozitif. Bir de Dent'e bakalım. Arkadaşlar kısa kısa geçiyorum. Dent'in durumu arkadaşlar şu anda Saatlik grafiğinde şöyle bir bakacak olursak daha henüz henüz bulutun içine girmek üzere arkadaşlar. Yükseliş pozisyonu olup olmadığını bize şu anda saatlik grafiğinde göremiyoruz. Peki on beş dakikalık grafiğine bakacak olursak on beş dakikalık grafiğinde de bir düşüş trendinden çıkmak üzere olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Pozisyon bize şu anda düşüş trendi olduğunu göstermiyor. Buradan yükseliyor, yükselen trend, bakınız şurada, şurada bir kesişme oluyor arkadaşlar. Yine yön yukarı olabilir. Bir de uzun grafiğine bakacak olursak, uzun grafiğinde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kırmızı mavi aşağı yönlü keserek bir düşüş gerçekleştirmiş. Düşüş trendi şu anda e, mevcut. Fakat biz buna yükseliş trendi var diyemeyiz dent için. Bulutun içine girip kendi, çünkü kırmızı çizgiler yukarıda. Dent'in grafiği e, formasyonu tam değil arkadaşlar, karışık. Herhangi bir pozisyon diyemeyiz. Şu anda e, yatay bir yönde devam ediyor. Şuradaki düşüşün ardından yatay pozisyonu devam ediyor. Bu ikilik, üçlük, beşlik yükseliş olur. Üçlük, beşlik düşüş olur. Bunlara biz yatay diyoruz arkadaşlar. Yükseliyor diyemiyoruz. Bir de Neo'nun grafiğine bakacak olursak maşallah maşallah maşallah. Neo da güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada kırmızı mavi kestikten sonra alıp başını yukarı doğru yükseliş trendi devam etmiş iki saatlikte. yirmi altı bar gerideki de devam. Oh oh oh. Gördüğünüz gibi şuradaki durumumuz da yeşil. Merdiven yapmış adeta. Gittikçe de kalınlaşıyor görünümünde. O zaman satış da yok aşağıda. Neo'da da yükseliş var arkadaşlar. Oldukça güzel bir grafik görünüyor iki saatliğinde. Ve saatliğine bakalım Neo'nun arkadaşlar. Saatliğinde de grafiği güzel arkadaşlar. Pozisyon gayet hoş. Yükseliş pozisyonu var. Şu anda da zaten bakıyorum yüzde altı gibi bir pozisyonu var. yüz otuz dolar Neo'nun durumu böyle arkadaşlar. Yükseliş trendinde Neo. Evet arkadaşlar, bir de Chiliz'e bakalım bakmışken. Ondan sonra bir pozisyonumuzu zaten fazla vaktinizi almamak üzere kapatabiliriz. Chiliz'deki durum arkadaşlar. Chiliz'de söylenecek herhangi bir söz yok. Chiliz yatay seyrediyor. Chiliz için şu anda e, düşüyor ya da çıkıyor diye bir pozisyonu var mı bir bakayım. Şurada düşüşe geçmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar yataya bağlamaya çalışıyor kendi pozisyonunu. Chiliz'de negatif bir hava var arkadaşlar. Fazla da Chiliz'i incelemeye gerek yok. iki üç yukarı bir iki aşağıya devam etme pozisyonu var Chiliz'in. Son olarak da bir de D O T'a bakalım arkadaşlar. D O T'ta da pozisyon Chiliz'den farksız. Aynı grafik, aynı pozisyon. E, saatlerine bakacak olursak gördüğünüz gibi saatliğinde de yatay ama e, Pardon, ben Çiliz'e bir daha döneyim. Çiliz'in bir de saatlerine bakayım arkadaşlar. Aynı saatinde de bir değişiklik yok. Ama e, Dot'ta saatlikte bir değişiklik gördüm çünkü. Kırmızı arkadaşlar destek görüyor şu anda, görüyorsunuz. Şurada da dirence girdi. Bu desteği kırdı burası. Direnç vuruyor yukarı. Eğer eğer şu şu anda paralele girmiş durumda kırmızı ile mavi. Kırmızı yönünü yukarıya çevirirse yükseliş başlıyor anlamında diyebiliriz dot için. Dot için diyebiliriz bak. Çiliz için diyemedik bunu. Bakınız burada yeşil, burada yeşil. Dot'ta yükseliş olabilir arkadaşlar. Pozisyonumuz bunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi gayet e, olumlu bir grafiği, başlangıcı dot. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videomda, yani büyük bir ihtimal o da e, gelişmelere göre öğleye doğru olur. Ani bir çıkış olursa zaten daha erken video atarım. E, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Görüşmek dileğiyle.